Majesteleri, neden kraliçe seçmek ve savaş için acelecisiniz?
Aceleci mi davranıyorum? Bir karar vermeden önce uzun uzun düşündüm.
Ben kraliçelik makamıyla ilgilenmiyorum. Majesteleri bunu göremiyor mu?
Bu unvan her cariyenin hayalidir. Neden istemiyorsun? Seni kraliçem yaparsam büyükannem ve Lady Chu üstüne gelemezler.
Ben kraliçe olursam oğlum veliahtlık mücadelelerinin içine çekilecek. Bu durum birilerinin bize zarar vermesi için koz olacak. Bu çok zorlu bir unvan. Ben bunu gerçekten istemiyorum. Savaşa gelince bunu benimle hiç konuşmadınız. Doğrudan ana kraliçeye söylediniz. Niçin seferde size eşlik edeyim?
Bekle. Sana bir hediye vereceğim. Gel.
Bana vermek istediğiniz hediye bu mu?
Neden? Beğenmedin mi? Çok güzeller. Al, ye.
Majesteleri beni hiç dinlememiş. Orada büyük ana kraliçeye Yunmeng ve Huabei turunçlarının farkını anlatmıştım. Kraliçelik unvanı ve sefere çıkma konularını konuşmak yerine bunu hediye ettiniz.
Madem karım beğenmedi, atalım gitsin.
Ah! Majesteleri, demek istediğim bu değildi.
Ama bunu seveceğini biliyorum.
O nedir majesteleri? Dedemin hançeri.
Bu her zaman sana aitti. Şimdi sahibine geri döndü. Kendini savunman için bunu taşı.
Majesteleri, hançerimi geri vermeniz bana artık güvendiğiniz için mi?
Elbette. Sorun ne? İstemiyor musun? Tamam, o zaman bu bende kalsın.
Hayır, istiyorum.
Şimdi hançeri aldığına göre eşim olarak savaşta bana eşlik edecek misin?
Önce bunu biraz düşüneyim ben.
Hala mı? O zaman hançeri geri ver.
Majesteleri, kral olarak sözünüzden nasıl dönersiniz?
Umurumda değil. Burası Çin. Son sözü ben söylerim. Anlaştık mı? Bu savaşta bana eşlik et.
Baskı yapmayın.
Hı? Sefere katılmak istemezsen o zaman bana çocuk doğurursun.
İstemiyorum. Bırak beni. Bırak beni. Bırakmazsan seni hançerlerim.
Gücün yetmez. Hı?
Bu defa senin yardımınla benim gibi aptal biri kılıç rehberinin nerede olduğunu anlayabildi. Bunu asla unutmayacağım. Ayrıca senden Len'le birlikte Song Dağı'na gelmeni istiyorum.
Kardeşçin, bu kılıç tekniği rehberi bilhassa sana Gongsun Yu tarafından emanet edildi. Benim içeriğini görmem doğru olmaz. Ama dilerim bu kılıç tekniğini öğrendikten sonra bir antrenman yapabiliriz. Güzel olmaz mı?
Elbette. Kardeş Gao, burada ayrılalım.
Kendine iyi bak Gao abi.
Siz de.
Len, biz de yola çıkalım.
Hı hı.
Muhafız Hanshin huzura geliyor.
Saygılarımı sunarım majesteleri, Lady Lee.
Yaraların tam iyileşmedi. Kendini yorma.
Sağ olun.
Fermanı oku.
Baş üstüne. Majesteleri Yüce Kralımızın fermanıdır. Muhafız Hanşin canını hiçe sayıp majestelerini koruyarak sadakatini ispat etmiş olup bu fedakarlığı sebebiyle kumandan Lico'nun yardımcılığına getirilmiştir.
Teşekkür ederim majesteleri.
Muhafız Han, Lady Lee ile olan kardeşliğini bilirim. Ayrıca ikiniz aynı devlete mensupsunuz. Bu nedenle onunla özel görüşmene izin veriyorum. İstediğiniz her şeyi konuşun.
Teşekkür ederim majesteleri.
Bak, abini görmene de izin verdim. Seferimde bana eşlik edecek misin?
Abi, kraliyet hekimiyle konuştum. Ağır yaralandığını söylemişti. Neyse ki bu dönemi çabuk atlattın. Eğer ayağa kalkamasaydın bu vicdanımı sızlatırdı.
Sen yaralanmış olsaydın kendimi hiç affetmezdim. Lee, bu olanlardan sonra sarayın ne kadar tehlikeli olduğunu anlamışsındır. Tepeden alta kadar görünürde Çin'e minnetle hizmet ediyorlar. Oysa gerçekte sadece kendilerini düşünüyorlar. Demem o ki, ne zaman nerede olursan ol çok dikkatli olmalısın. Karşındaki kim olursa olsun seni harcayabileceğini bilmelisin. Yinşen de buna dahil. Yinşen bütün dünyanın tek hakimi olma emelini gerçekleştirmek istiyorsa, ister sarayında olsun, ister hareminde önce güç dengelerini koruyacak. O Lady Chu'yu ya da Lady Min'i kraliçe yapmak istemiyor. O sadece seni istiyor. Ama bu siyasi beklentileriyle örtüşüyor.
Başından itibaren Onun ölmesini istedim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.